Sigara yanıklarıyla alakalı arkadaşlar en büyük herkesin sıkıntısı. Yapmanız gereken çok basit. Onca para vermenize gerek yok. Bir tane hani tıraş bıçağı, permatik, derbi. Yani en uygun yerinden şu şekilde normal tıraş şeklinde döşemeye herhangi bir zarar vermez. Herhangi bir sıkıntısı yaşamazsınız. Bu şekilde toplanır. Sonra herhangi bir kabın içinde bunu toplayabilirsiniz. Döşemenize en ufak bir sıkıntı olmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi uygulama yapacağımız yeri de göstereceğim ben size. Bir tane marketten uh alıyorsunuz. Sonra yanıklı bölge, topladığımız tüyler, aracın kendi tüyü. Sonra hafiften buraya sıkıyorsunuz dolduracak şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında bu topladığınız tüyleri